Benim gazetemi almayın demeseydi e, o hafta belki Yıldız yazılmayacaktı da. Çünkü e, bir şekilde aramızdaki problemi gördüler e, diğer karşı gruptaki insanlar ve bunu bu şekilde e, yazdılar Yıldız'ı o şekilde. E, yazılmasaydı belki Buket gidebilirdi. Çünkü Buket'in e, biraz daha e, Yıldız'a nazaran oylarının biraz daha düşük olduğunu tahmin ediyorum.
Yıldız ve Buket arasında yaşanan tartışmanın ardından Buket senin e, herhangi bir tavır almadığını ya da ona destek çıkmadığın için sitem etti.
Evet.
E, bunun sonucunda da sen e, bu, bu şekilde davranarak insanların söylediklerini benim aklıma getirip şüphe uyandırıyorsun. Acaba gerçekten kör müyüm dedirtiyorsun bana dedin.
Evet.
E, şu an Buket'le ilgili kafanda soru işareti var mı?
Dediğim gibi hani bu konuyla alakalı soru işareti var tabii ki de aklımda. Ama içimin sesi bana e, Buket'in gerçekten böyle bir insan olmadığını söylüyor. Ben de bunu bunun doğrultusunda zaten bir şekilde yan yana durmaya devam ediyorum. Ama yapmış olduğu davranışlardan sonra e, bazen düşünmüyor değilim. Geçen hafta da bu e, Yıldız'la olan bir tartışmasından sonra benden destek beklediğini söyledi. Ve ben de e, hani benden destek beklemesini garipsedim. Çünkü iki insan tartışırken bir başkasının üzerinden tartışıyorsa bile kendini ifade etmesini beklerim.
Hı hı.
Kendini ifade edemiyorsa bu onun sorunudur.
Hı hı.
Ben zaten elimden geleni yaptım Buket için. Bunun üstüne benim destek vermediğim için bana kırıldığını söyledi ve ben, benim de e, insanların söylediklerine karşı böyle bir e, düşüncelerim oluşmaya başladı. Çünkü sürekli benden destek bekliyor. Dediğiniz gibi gazetelerinde sürekli benim haberlerimi yapıyor. Ee, biraz da rahatsız oldum. Dün, bugün de sordum hani gazetende bugün de ben, bu gazetende e, benimle ilgili haber yaptın mı diye. Yapmadığını söyledi ve e, memnun oldum. Çünkü daha fazla bunun dışarıda vuku bulmasını, beden bulmasını istemiyorum.
Peki neden Buket senin bu tartışmada e, bir taraf olmanı istedi sence?
Şöyle düşünüyorum bunu. Yıldız'ın Buket'e söylediği bir laf var. Yıldız, e, Buket sen Tuncay'ı o için seviyorsun diye.
Hı hı.
Buket de bana şu ithamlarda bulunuyor, şu şekilde konuşuyor. Tuncay beni tanıyor. Tuncay artık beni tanıyor ve ben, benim onu neden sevdiğimi biliyor diyor.
Hı hı.
Bu duyguya dayandırarak belki de benim onun yanında olmamı istedi. Hayır Yıldız, yanlış düşünüyorsun falan gibisinden belki de yanında bulunmamı istedi ama dediğim gibi insanların gerçekten kendini ifade etmesi gerekiyor. Bir başkası üzerinden benimle tartışan bir insansa kendini ifade ederim. Bir başkasından destek beklemem.
Peki bu yaşananlar, e, bu tarz olaylar seni yıpratıyor mu? Yani yıpratacağını düşünüyor musun?
Yok, eskiye nazaran çünkü çok ciddi olaylar yaşadım. Çok büyük olaylar yaşadım. Ütopya'nın dibini gördüm gerçekten.
Ee, bunlar beni çok fazla yıpratmıyor. Buket'e de söyledim. Ee, ben bu konuda gerçekten körsem günahım abalı senin boynunadır dedim. Çünkü ben böyle bu şekilde yanımda du- durmadığını düşünüyorum ve senin içinin iyi niyetliliğini görebiliyorum diyorum.
Hı hı.
Bence gerçekten böyle dışarıdan yanlış algılana, algılanıyor olabilir ya da e, burada da yanlış hissediliyor olabilir. Buket'e geçen günlerde kızmamın sebebi buydu. Zaten insanlar sana bu şekilde, e, yani birçok kişi sana bunu söylüyor ve sen bunu pekiştirecek hareketlerde bulunuyorsun. Biraz kendi başına dursan, e, biraz da böyle kendini ifade etsen, sırf her şeyi benden beklemesen daha doğru da olur diye düşünüyorum.
Şöyle bir cümle de kullanmıştım Buket'le bu konuyu konuşurken. Yani sizin aranızda olan şeyler sizi ilgilendirir. Sakın bana bunu yansıtma. Beni ilgilendirmiyor şeklinde.
Evet.
Yani başkalarının sorunlarıyla ya da sıkıntılarıyla ilgilenmekten artık sıkıldın mı? Çünkü daha öncesine baktığımız zaman sen insanları bir araya getirmek için uğraşan, uzlaşmalarını sağlayan, buna kafa yoran biriyken şu an bunlardan sıyrılmayı amaçlayan biri gibi görünüyorsun.
Evet, dedikleriniz doğru ve bu dönemlerde o sizin söylediğiniz e, şeyleri yaptığım dönemlerde gerçekten inanılmaz yıprandım ve kendimi tamamen unutmuşum o dönemlerde. Şimdi kendime e, yarışmanın son dönemleri diye e, daha huzurlu, iç huzurumu bozmayacak şeylerle ilgilenmeye çalışıyorum. Ve daha tam tersine arttıracak şeylerde bulunmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yıldız'ın Buket'le alakalı bir görüşü var. Buket'in Yıldız'la alakalı bir görüşü var. Ve benim ikisiyle de alakalı görüşüm var. Dolayısıyla benim ikisinin arasında bulunmama bir gerekçe görmüyorum. Çünkü Yıldız'ın Buket'le alakalı sorununu kendi düşünceleri. Ben ona kendi doğrultula, doğrularımı söylerim.
Hı hı.
O değiştirir ya da değiştirmez. Ya da e, doğru olanı düşünür ya da düşünmez. Aynı şekilde Buket de öyle. E, ne Buket'e bir destek veririm ikisinin tartışmasında ne de e, Yıldız'a destek veririm. Çünkü ikisi de e, aklı başında insanlar. Herkesin kendini bir şekilde burada ifade etmesi gerekiyor. Eğer üzerimde yanlış anlaşılan bir konu varsa alırım karşıma, derim ki arkadaşım bak bu böyle böyle. Bunu yanlış düşünüyorsun. Ben böyle bir insan değilim derim ve kimseden de destek beklemem.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuları kendimden uzak tutmamın nedeni çünkü e, zamanında gerçekten çok ciddi olaylar yaşadım. Çok yıprandım. Kendimi bu yarışmanın içinde bir oyunda olduğumu unutup gerçek yaşamdan birçok şey kattım ortaya ve bu insanlar kendi aralarındaki sorunları e, sonuçta üçüncü kişiye yüklediler. Çünkü bilirsiniz her zaman böyle olmuştur. Kavga edersiniz, üçüncü kişi gelir ayırmaya çalışır ama o suçlu çıkar. Kabahat ondadır. Bu dönemde bu tarz huzursuzlukları kaldırmak istemiyorum. Zaten hayatımda da çok fazla yeri olmayacak benim için. Kendi aralarındaki problemleri kendilerinin halletmeleri gerekiyor. Normal insan davranışları da bu zaten.
Hı hı. Çağlar'la okulda bir konuşmanız olmuştu. Çağlar sana e, seni yollamak istediğini söylemişti.
Evet.
E, nasıl yorumlarsın bunu?
<clears throat> Yani e, Çağlar'ı birkaç haftadır yazıyorum. Sadece hani tabii bazen gideceğini düşünerek, bazen sadece yazılan kişileri korumak adına yazıyorum. Ee, yoksa kişisel bir problemim yok. Bu, bu lafı da pek sevmiyorum aslında ama başka kelimemiz kalmıyor. Şimdi Çağlar'ı ya- yazmadan önce oylama için toplandığımızda Çağlar'ın bana bilendiğini görüyorum. Böyle bakıyor ve şey diyor, hani ben mahalle kültüründe yetiştim, ben birçok şeyi bilirim falan diye. Yani burada hepimiz bu ülkenin çocuklarıyız.
Hı hı.
Bu ülkede yetişen insanların gerçekten e, nasıl yetiştiklerini çok iyi biliyoruz. Hepimiz yetiştik çünkü. Ee, bana böyle bir şey demesini gülerek, o zaman da e, espri yapmıyor. Tabii ki de Çağlar'ın gerçekten içinde bir şey olmuş olabilir. Bunu, bunu yapmak istiyor olabilir ama ben bunun gerçekleşemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Çağlar'ın buradaki varlığıyla benim varlığım arasında çok ciddi farklar var. Çağlar'ın burada sadece şundan rahatsızım. Çağlar'a soruyorum, diyorum ki seni sadece sana oy atanlardan dolayı mı onları yazıyorsun? Evet, benim gitmemi isteyen herkesin gitmesini istiyorum. Yani burada kocaman bir haksızlık var.
Hı hı.
İnsanlar elvan, elvan çeşit oyunlar çeviriyor burada. Birçok karaktere bürünüyorlar. Çoğu kişi kendi değil. Bunları görmeden sadece benim gitmemi isteyen insanları yazıyorsam benim o insanlardan hiçbir farkım yoktur. Öncelikle e, Çağlar'a da dediğim gibi, eğer ona susarsan, yanındakine susarsan, solundakine susarsan gün gelir sana haksızlık yapıldığında etrafında seni savunacak bir insan kalmaz. Çağlar gerçekten ortacı bir adam. E, politik cevaplar vermeye çalışarak fark ettiğiniz gibi her şeyden kaçıyor. Ben böyle insanları burada bulunmasını istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü burada bir insanlık davası var. İnsanların karakterlerini müdafaa ettiği bir durum var. Burada politik davranan insanlara yer yok. Bura korkakların yeri değil. Burası ütopya, gerçek hayatların olduğu yer ve bazı insanlara karşı, haksızlıklara karşı verilen mücadele var. Burada böyle insanlara ihtiyacımız var.
Geçen hafta röportaj yaparken e, Serkan sakatlandı. E, eğer sakatlanmasaydı birinci olacağını e, düşündüğünü söylemiştim sana.
Evet.
Sen de sanmıyorum. Burada da yine kişisel hırslarını ön planda tutmuş şeklinde bir yorumda bulunmuştun.
Evet.
Ama Serkan birinciliği kazandı.
Evet.
Bunu nasıl yorumlarsın?
Şimdi e, bu konuda şöyle bir adaletsizlik var. Bunu çok açık gönüllülükle ifade edebilirim. Maçlarda e, oynamayan herkesin maçıncısını, yani oynanan oyunun oyuncusunu seçmesi gerekiyordu. Dört defa Semih benim oynadığım bir oyunda e, hakemlik yaptı ve hiçbir şekilde bana puan vermedi. İki kere ayak tenisi oynadık. İkisini de vermedi. Başka birine verdi. İki kere futbolda, e, bir kere başka bir oyunda yaptı, vermedi. Bahadır da aynı şekilde badminton e, şey maçta çok ciddi bir mücadele ettim ve gerçekten iyi oynadığımı düşünürken yine maçın oyuncusunu Buket seçti.
Hı hı.
Böylelikle puanları alamadım. Yani bu benim iyi oynayamadığımdan dolayı değil. E, ben Serkan'a iki kere Maçın iyi oyuncusu diye puan verdim. Böylelikle adaletli bir seçim olmadı. Yani çünkü iki tane adam var. O maçta iki tane adamın arasından iyi oynayanı seçtim ben doğal olarak. Evet, e, şey demiştim, ben zannetmiyorum demiştim ama birinci oldu. Ne kadar hakkıdır, ne kadar hakkı değildir. Çok önemli bir şey değil. Zaten benim gerçekten çok yetenekli olduğum, uğraştığım, hayatım boyunca ilgilendiğim bir alan değildir tenis. Yani hiçbir zaman e, elime alıp merak edip oynamadım. Burada Ütopya'da.